Ömer Nazmi Vlog YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Anarşi Survival serimizin sekizinci bölümündeyiz. Ee, normalde bu on birinci on ikinci bölüm falan olması lazımdı ama birkaç sorun oldu, anlatacağım. Ee, stokta video vardı, ben bunun videolarını çekmiştim. Ee, sekizinci dokuzuncu onuncu bölüm falan. Bilgisayarım hacklendi, o yüzden direkt reset atmak zorunda kaldım. O videolarda çöp oldu. Ee, ben size olanları anlatayım. Şimdi biliyorsunuz bizim spawn'a yakın bir base'imiz vardı. Biz oradan bir adaya taşındık. Sonra ee, adaya taşındıktan sonra bir iki kişinin base'ini patlattık. Onlar bizi aramaya başladı. Ve ee, benim olduğum ada çok ş- açıktaydı. Yani he- s- göz direkt yani göze çarpardı. O yüzden çok uzağa gittim şu an. Böyle ağaçlı bir yere geldim. Taşındım. Üstümüzde de bir sürü şey var. Bu elmasları falan. Ee, o base'de benden başka bir kişi daha kalıyordu. O elmasları bu, bu, e, bu elmasları falan hep o oldu. Ben de ka- kaçmadan önce ödünç aldım birazcık. <laughs> Birazcık ödünç aldım yani dört stack falan. Ee, şimdi odun falan topla.
Tek falan oldun Ömer.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bayağı uzağa gittik. Manzaramız da müthiş. Buraya bir tane ev yapacağız. İnşallah. Yalnız şuraya bir tane kulübe yapmamız lazım.
Ben de senden birazcık altın ödünç alayım. Nasıl olur?
Olur. Olur olur. Şimdi şuraya küçük bir ne yapsak? Nasıl yapsak? Bu manzarası da çok iyiymiş ha.
Bu arada Ömer, bir elmas kazma da fişeklersin şu ev bitince.
Fişeklerim. Şurum bu nereye gidiyor böyle ya? Şuna baksana.
Bir elmas kazma ödünç alayım Ömer. Nasıl olur?
Olur olur. Bende bir araba sürüyor elmas. Şimdi bir tane küçük kulübe yapmamız lazım. Ne kulübe dedim işte. Evi yaparken eşyalar falan orada dursun da nereye yapacağım ya?
Şey e, ne deniyordu ona? Ardiye, ardiye.
Ardiye, şantiye,
İşçi ardiyesi mi ne, öyle bir şey deniyor ya.
konteyner direkt. Evet, bu bölüm ev yapacağız. Sakin bir bölüm olacak inşallah. Yalnız şu yalnız altı altı tane altı stack şey var. Nether kuvarsı.
Eğer Ömer'in bilgisayarını kim hacklediyse, eğer buradan bizi duyuyorsa serinin en böyle güzel aksiyonlu videolarını, yani ağzımı bozacağım ama bok ettiniz. Tebrik ederiz. Amacınıza ulaştınız. Diyecek bir şey bulamıyorum. Umarım sizin bilgisayarınızı da böyle hacklerler.
Ben hayretle onların peşine düşeceğim.
Düş.
Altınım var, ister misin?
<clears throat> İsterim evet. Benim oraya bir yol
Evet, on dokuz tane altın parçası şeyi var bende.
altın neyse olsun. Sen onları yine de getir. İki tane şey çıkar, bir seri daha ray yapabilirim. Bence sen bu video oraya gel ama Ömer.
Evet, bu kadar odunumuz oldu.
Ben sana kor
Bu video dur, daha yapacağımız çok şey var. Ee, yemek alalım yanımıza. Hemen inşaata başlayalım. İnşaat önemli. Şimdi şöyle.
Ömer bu video, bu videonun sonlarına doğru benim yanıma gel istersen. Ben sana koordinatları özelden fişekleyeyim. Buraya gelsen. Bana malzeme getir azıcık. Hem de bir el verirsin.
Malzeme ne vereyim?
Ben şu an demir kazmaya terfi ettim. Demir kazmayla kazıyorum.
Anam yatağa koymadık. E şimdi ölürsem kaybolurum. Elmaslar falan hepsi boşa gider. Aa, çıkamıyoruz, al işte. Al işte, hop. Ya şu doğal görünümü de bozmak istemiyorum. Manzarası cidden çok iyi. Metro, e, evin içinden metro geçecek. Biraz kasıyor ya, bu O B S kastırıyor. A, e, bilgisayarı sıfırladığım için ayarları, e, aynısı gibi yapamadım, kasıyor. Tahtam gitti aşağı.
elli dört iyi yani, oynamaya devam edebilirsin. Ben eski bilgisayarda on F P S de oynuyordum Ömer. Bizim eski bir bilgisayarımız vardı. Telefon bana şarja tak diyor.
Evet.
Hücrenin diyor üç nokta yedi volta geldin diyor. Her neyse bizim eski bilgisayarda Ömer, ben böyle on F P S'le falan oynuyordum yani.
Zormuş.
Hani sen F P S'e kötü diyorsan <laughs> bilemem yani.
Biz de o yollardan geçtik.
Ha ne oldu la?
İçine girip içeride neler var bakarsın sen.
Yani Avatar güzel şeyler yapılabilir yani. Hem onlara da veririz görüntüyü değil mi? Görüntüyü size de veririz falan de reklam yaparsınız de. <laughs> Birazcık öyle diyebilirsin yani. Belki izin verirler öyle.
Bakacağız. Benim çok eskiden bir Survivor sunucum vardı. Benim ilk evim de böyleydi. Böyle dağın içinde kocaman. Hayda, zombi sesi var.
Sen de yani almaya çalış yani biraz.
Şimdilik. Bakacağız.
Ya ilk
Drone'u da ben de bu işten çok daha iyi anlayan bir arkadaş uçuracak falan da istersen. Öyle belki ihtimalleri artar.
tamam.
Ben bir video çekiyorum de içerik üreticisiyim de. O videoda drone görüntüsü de kullanacağım. İşte drone'dan da benden daha iyi anlayan bir arkadaşım var, o çekecek falan dersin böyle.
Tamam. Yalnız çok kasıyor ya. Hayda. Bitiyor.
Anam su. Ay bir de su, su çıktı bir de başımıza. Yeterince şey yoktu, derdimiz yoktu. Bir de su çıktı başımıza. Şöyle bir set çekelim.
Hop, bir de bombastik oldu.
<clears throat> Ana Azuz'da bir su yok. Ha, bildiğin şey var.
Şey.
Hiç hava yok.
Oba. Açık hava sahnesi gibi bu ne hocam ya? Oha, uzaya bakıyoruz resmen. Çanktan gözükmüyor ki. Güneşi görüyorum gece olmasına rağmen. Hop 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 hop. Ya çok kasıyor, blokları adam akıllı koyamıyorum.
Şöyle bir kuru.
Oh yoş. Yeni bir başlangıç bu bölüm. Bu arada ee,
Star Wars'un bir bölümü var ya. New Hope, yeni bir umut.
Star Wars'un. Ne yapıyorlar o bölüm?
Hiç Star Wars izledin mi?
Diz çok hiç izlememişimdir.
Ben de tam hatırlamıyorum
Dizi mi o, film mi?
demiştim. Ne?
Di- dizi mi film?
Ben önceden Star Wars fanıyım. Ne?
Dizi mi film mi?
Ne?
Hamsi.
Ömer, Star Wars'u bilmiyor musun sen? Yıldız Savaşları.
Biliyorum. Biliyorum. E dedin ya, bir bölümünde dedin.
Bölüm.
Ya bir film film. Filmin bir bölümü işte.
Ha.
Star Wars'un bir sürü filmi var. Bir de spin-off'lar var. Şeyler çıktı sonradan. Bu Rogue One falan çıktı.
Ha. Pek bilmiyorum ben. Hiç daha izlemedim. Televizyonda görmüşümdür beş altı yaşında. Ama A Quiet Place kadar iyi olamaz. Kömürümüz var mı? İnşallah vardır. Buralara işte yeni oda falan açarız. Ben video dışında açarım.
Ey, bir de bol
Şimdi oğlum çok kasıyor be. Koşabilir miyim? Yapabilirim. Ben yapabilirim. Yaptım. Anam bu ne böyle? Burada işte böyle dağ yürüme yolu falan yaparız. Evet. Burası da böyle ne bileyim bir yer olur. Dur, oraya şey yapalım. Tuvalet yaparız buraya da. Alaturk. <laughs> Yerin dibine go- doğru gider çukur. O eskiden hatırlıyorum, bir tane Minecraft filmi vardı. Şey yapmışlardı. Bir tane aile var böyle. Çocuğun annesi Alaturka'ya düşüyor sonra on yıllar sonra oradan canavar olarak çıkıyor falan. Çok iyi filmdi. İzledin mi sen o filmi? YouTube'da çekmişlerdi.
izlemedim, hayır.
Oldlar bilir o videoyu belki. Silinmiştir gerçi o video da. Fosil video. O da bir öğretmen falan vardı böyle, çocuğu öldürüyordu okulda. Bulabilir miyim acaba lan o filmi? Film dedim ya, film falan değil, bil- video çekmişlerdi bildiğim Minecraft'ta. Böyle kısa film.
Hani böyle bizim meşini bizim yaptığımız gibi mi Ömer?
Çok amatörce. Şu anki mi? Anam ne oldu? Anam bir şey oldu, dur. Niye öttü bu? Dıt dıt dıt. üç üç kısa ne anlama geliyor Morse alfabesinde?
Ne yok?
üç kısa. Tıt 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 yaptı. Bir dur bir dakika. Bilgis şey telefondan bakayım.
T.
Bilgisayar üç kısa.
Sadece üç uzun üç kısa ya S O S. O zaman üç kısa sadece S oluyor.
Ee, bilgisayar üç kısa. üç kısa bip.
Belleğin ilk bölümünde altmış dört K hata, dördüncü kısa bip. üç, üç, yani üç kısa bip. Belleğin ilk bölümünde altmış dört K hata. Hata vermiş.
altmış dört ha?
Ha ben de bilmiyorum. Buraları sonra düzenleriz. Çok kasıyor bilgisayarım. Benim. Acilen şu ayarı yapıp sonraki bölüme geçmem lazım. Yoksa olmaz böyle. Şöyle evi ışıklandıralım. Yeni bir başlangıç beyler. Yeni bir başlangıç. Video dışında ben buraları ayarlarım zaten. Önceki bölümlerde bayağı ev yaptık. Yani sıkıcı bölümler bunlar. Sonra video dışında yaptığımı gösteririm. Bu arada benim yanımdaki arkadaş bu kadar elması nasıl bulmuş ben de bilmiyorum. O saatlerce madendeydi. Belki X-ray, X-ray açmıştır. X-ray yasak ama hani açtıysa haberim olmaz. Ama bilmiyorum. O da yani Minecraft'ı bayağı iyi bilen, böyle taktikleri falan var. İşte maden bulma taktikleri falan. Belki o sayede bulmuştur da. Bilmiyorum. Yani hepsini aldım. <laughs> Neyse bu kadar bulmuşsa biraz daha bulur. Evet. Şu chunkları bir fullleyeyim bakalım ya. Evimiz böyle. Lan dur, yatak nerede? Heh. Hı.
Uyuyacağım mı? Dur ben de uyuyayım.
Oy, oy. Evet ulan hala sabah gece. Ha, gün doğumu. Gün şu arkadan doğmuş. Biz gün batımını izleyebiliriz. Manzaramız müthiş. Şuradan merdiven ineriz. Şurada balık tutarız falan. Şuralara bir kasama masama bir şeyler yaparız. Yeni bir yer. Gayet güzel bir ova. İnşallah burası bulunmaz. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımı kaliteli bulursunuz. Abone olabilirsiniz. Olabilirsiniz. <laughs> Kanalımı kaliteli bulduysanız abone olabilirsiniz. Ee, aşağıda Discord sunucumuzun linki olacaktır. Ee, bizim Discord sunucumuz vardı. Onu, onu da hacklediler. Pislikler. Yeni bir Discord sunucusu açarım. Açtığımda onun linkini koyarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.